Gel. Zaten kolay. Diğeri Kuzey zor. Kuzey'i yakacağız, gel. Ya boş ver, Kuzey'i bulma, bulalım. Bak geliyor. Bekle. Devam ediyoruz mu? Sen kaç, biz başlayalım.
Ben de kaçmak istiyorum.
Tamam, sen de kaçacaksın, dur. Kaç Kuzey. Diğer tur sen kaçacaksın. Oynayacak mı? Hadi. Bitti oyun. Mecbur.
Şimdi ben.
Sen hırsız mısın şimdi?
Arda abi hemen geliyorum.
Tamam. Peki abicim. İyi, siz ikiniz kaçın, ben yakalayayım. <laughs> Çok hızlısın ya. Nasıl bu kadar hızlısın sen ya?
Hayır. Geldim. Videoda mı?
Ya önemli olan eğlenmek. Kaç.
Ha, video.
Biliyor musun, önemli video değil. Ben nasıl bir insan olduğumu göstermek istiyorum. O sorun. Bunu hep söylüyorum size. Kaç. Bak şimdi sen.
Oynuyordum.
Oynuyorsun.
Hadi yakala beni.
Devam mı? Ha? Oynuyor mu Zeynep? Ha? Kaç?
Arda abi bir beş oynayalım.
Onlara bağlı, bana sorma. Bekle. Yoruldunuz mu?
Üzerine bakıyor.
Orada abla, orada, ben takip ediyorum, dur. Bir dakika.
Aferin. Arkadan biniyor benim.
Oynayacağız mı sana?
Ya hayır Arda abi ya.
Sen?
Yeter ya.
Tamam sen?
Arda abi sen beni artık yaralıyorsun.
Oynamıyoruz yani. Kuzey?
Ee, oynuyor.
Gel yanıma. Bir beş on mu?